Merhabalar sevgili arkadaşlar, nasılsınız? Umarım iyisinizdir. Hayatın akışını bir türlü yakalayamadığınızı, hayata akamadığınızı fark ediyor musunuz? Geçmişte ya da gelecekte sürekli debelenip durduğunuzu, yer yer kaybolduğunuzu fark ediyor musunuz? Evet, güvende hissetmeden hayata akamazsın. Köşe yazımı sizin için seslendiriyorum. İnsanın en temel ihtiyacı güvende hissetmektir. Güven duygusu çocuklukta yeterince tatmin edilmediyse her an bir şey olacak, bir şeyler ters gidecek, başıma bir şey gelecek, işimi, sevdiklerimi kaybedeceğim gibi duygular kişiyi gün içinde sık sık ziyaret eder ve ruhsal bir buhran yaşatabilir. Bu bilinçsiz düşüncelerimizin her zaman farkına varamasak da bize hissettirdiği o kötü hissiyatı fark edebiliriz. Güne başlarken daha gözlerimizi açtığımız anda bir huzursuzluk, bir endişe bize eşlik etmeye başlar. Ta ki yatağa girene kadar günün, güneşin, güzelliklerin, hatta varlığımızın bile farkına varamadan gün çoktan bitmiş olur. Ve yatağa girerken biliriz ki yarın da bugünden farklı olmayacak. Bebek dünyaya geldiği andan itibaren ihtiyaçları yeterince iyi bir anne tarafından karşılanmadıysa, dünyanın güvenli bir yer olmadığı algısı gittikçe zihninde yerleşecek ve büyümeye başlayacaktır. Bebeğin ihtiyacı acıktığında memenin zamanında gelmesi, altını kirlettiğinde vaktiyle temizlenmesi, ağladığında duygularının regüle edilmesi için ona dokunulması, temas edilmesi ve bir çift sevgiyle bakan anne gözleridir. Anne kendi hayatındaki sorunlarla uğraşırken, eşiyle yaşadığı zorluklarla mücadele ederken çocuğu ihmal etmiş, çocuğun duygularını, ihtiyaçlarını fark etmemiş olabilir. Bazen de anne bir bebeğin sorumluluğunu alacak güçte, yetişkinlikte olamayıp çocuğu istemiyor da olabilir. Her ne şekilde olursa olsun bebek böyle bir durumda güvende hissetmeyecektir. Dünya güvenli bir yer değil algısı gittikçe zihninde yerleşecek ve yetişkin biri olduğunda da bu çocuksu egosu devreye girip kişiyi huzursuz ve ruhsal anlamda rahatsız edecektir. Bazen sanki dünya ayaklarının altından kayıp gidecek korkusu, işler bir anda ters gidecek endişesi, insanların hiçbir zaman onu anlamayacağına dair ön yargısı ile anda kalamayacak, geçmişin penceresinden bugünü seyre dalacak ve gelecek de onun için farklı olmayacaktır.
Geçmişi bugün de yaşamaya devam edenler farklı bir gelecek de yaratamayacaktır elbette. Fakat geçmişteki duygulardan arınmak o kadar da kolay değildir. Güne her zaman aynı duygularla başlıyor, işe giderken aynı şekilde söyleniyor, akşam yatağa girerken aynı duygular kişiye eşlik ediyorsa, yarının farklı olmasını beklemek de mümkün olmayacaktır. Güvende hissetmeden geçen bir günde mutlu olmak, başarılı olmak, varlığa karşı minnet duymak, insanın kolay kolay yapabileceği bir şey değildir ki sıra bunlara da gelmez. Bir yetişkin çocuksu egosuyla mızmızlanarak güne başlıyor. Hayatın, kaderin, ekonominin, yaşananların, insanların ne kadar kötü olduğundan bahsederek günü devam ettiriyorsa, sorumluluk alamıyor, sanki bir çocuğun annesine şikayet edip kurtarılmayı beklemesi gibi çaresizce bir kurtarıcı bekliyordur. Bebekken çaresizce annenin seni doyurmasını beklerken, tabii ki anneye ihtiyacın vardı, kalkıp yemek hazırlayacak durumda değildin. Annenin de çok işi vardı, misafirleri, akrabaları memnun etmesi gerekiyordu. Eşiyle kavga ediyordu, seni düşünecek hali de çok yoktu. O an ihtiyacın karşılanmadı ve hayata olan güven duygunu kaybettin. Artık yetişkin biri olarak duygularını, ihtiyaçlarını kendin karşılayabilecek durumdasın. En azından iyi veya kötü hissetmene etrafındakiler karar vermemeli. Sabah uyandığında güvendeyim, sağlıklıyım, yaşıyorum, mutlu olmayı tercih ediyorum diyebilirsin. Bazen başıma beklenmedik bir şey gelebilir. Bu normaldir. Ama bu talihsiz olay başıma henüz gelmedi. Bunu başıma gelince düşünürüm. Enerjimi olası tehlikeleri düşünerek harcarsam olay başıma geldiğinde çözüm bulacak, kriz yönetecek gücü bulamayabilirim. Ben şu andayım ve şu anda güvendeyim. Düşünce bir sinyaldir. Duygular da onu eşlik eder ve böylece çekici bir güç alanı oluşturur. Aman cüzdanımı kaybetmeyeyim diye düşünürsün, ardından cüzdan kaybolur. Korktuğum başıma geldi dersin ama aslında sinyali gönderen sendin. O halde sabah uyandığında ne düşünüyorsan, gün içinde hangi duygular sana eşlik ediyorsa işte sen tam olarak osun. Güzel ve huzurlu bir gün geçirmeniz temennisiyle hoşça kalın.